حاليا بالأسواق كدب وغش وغدر وأسوأ وفي أزمة
بكام التذكرة محطة مبارك لو سمحت؟ واحدة لمبارك.
Kahire'nin en büyük metro istasyonlarından birine bilet aldık az önce. Adı Mübarek İstasyonu. Kahire'nin merkezinde 1952'de darbeyle monarşiye son veren subayların adını taşıyan istasyonlar çok. Örneğin eski cumhurbaşkanlarından Sedat'ın, yine eski cumhurbaşkanı Nasır'ın. Bir de şimdiki Cumhurbaşkanı Mübarek'in adını taşıyan bir metro istasyonu var. Gerçi ne darbecilerden biriydi Mübarek ne de diğerleri gibi ölü. Ama bu bir istasyona adını vermesine engel değil. Mısır'da 29 yıldır iktidarda olan Mübarek'in adını taşıyan pek çok şey var. Mübarek Petrol Kuyusu, Mübarek Konferans Merkezi, Mübarek Deneysel Dil Okulu, Mübarek Sanat ve Edebiyat Ödülleri, artı çok sayıda Mübarek Hastanesi, bir park, ha tabii Mübarek Polis Akademisi'ni de unutmayalım. Ama artık Mübarek 82 yaşında ve tabii sonsuza dek iktidar koltuğunda oturması mümkün değil. Ve Mısır, Orta Doğu'da son derece önemli bir ülke olduğundan, onun gidişinden sonra olacaklar yalnızca Mısırlılar için değil, bütün bölge için önemli. Bu yüzden de BBC, Mübarek'in ardında nasıl bir ülke bırakacağını anlamak üzere bizi buraya yolladı. Bu sorunun yanıtını gelecek bölümlerde arayacağız. Önce Hüsnü Mübarek'i ve iktidarını anlamak için onu ve modern Mısır'ı şekillendiren kurumu anlamamız gerekiyor. Ordu. Mısır ordusunu anlatmak kolay değil. Ordu medyaya konuşmuyor. Ama devlet televizyonu askeri görüntülerle dolu. Bunlardan pek çoğu Cumhurbaşkanı'nın ordudaki kariyerini, yani bir hava kuvvetleri pilotu ve 1973'te İsrail'e karşı girişilen savaşın kahramanı olduğu günleri konu alıyor. Mesaj açık. Mısır güçlü, güvenilir ellerde.
I'm Dr. Mustafa Al-Fiqi. I served with the president for more than 8 years as his political secretary.
Ben Doktor Mustafa El-Fıki. 8 yıldan uzun bir süre Cumhurbaşkanı'nın genel sekreterliğini yaptım. Görevimin adı enformasyon ve takipten sorumlu sekreterlikti.
Yani kendisini epey yakından tanıma fırsatı buldunuz. Nasıl tanımlarsınız Mübarek'i?
He is so disciplined, he is self-controlled. He wakes up in the morning, 6 o'clock.
Çok disiplinlidir, iradelidir.
He polishes his shoes till now.
Sabahları saat 6'da kalkar. Ayakkabılarını hala kendi parlatır. Cumhurbaşkanı olduktan sonra bile değişmedi bu. Gününe zinde başlar, erken yatar. Hayatı çok disiplinlidir. Size bir şey söyleyeyim. Nasır askerlik kariyerini asla tamamlamadı. Sedat da öyle. Mübarek ise genç bir subaylıktan mareşalliğe kadar tüm basamaklarında bulundu ordunun. Bu yüzden daha askeri bir karaktere sahiptir.
Mübarek'in iktidarı ordudaki olağanüstü olaylarla başladı. İsrail'le barışa karşı çıkan İslamcı askerlerin Selefi Enver Sedat'a düzenlediği suikastle. Sedat'ın yardımcısı olan Mübarek suikast sırasında hemen yanı başında oturuyordu. Mucizevi bir şekilde kurtuldu ve Cumhurbaşkanı ilan edildi. Ancak böylesi bir şiddet ortamında doğan Mübarek rejimi aşırı derecede temkinli ve muhalefete karşı da hoşgörüsüz olacaktı.
Egypt was so fragile because he took over after the assassination of the previous president. That's why he has to be very, very careful.
Mısır çok hassas bir durumdaydı. Bir önceki Cumhurbaşkanının öldürülmesiyle iktidara gelmişti o.
Sometimes he believes that he is not only a president, but he is a caretaker.
İşte bu yüzden o kadar dikkatli olmak zorunda. Bazen kendini yalnızca Cumhurbaşkanı olarak değil, bu devletin koruyucusu olarak görür. Yani ne pahasına olursa olsun şu anki durumu sorunsuzca, olağanüstü değişimler olmaksızın, felaketler olmaksızın muhafaza etmek, felaketler ve büyük sorunlar yaratmaktan iyidir diye düşünür.
Bu da son derece muhafazakar olduğu anlamına gelebilir tabii, değişimi sevmediği anlamına.
To a certain extent, this is true.
Bir anlamda doğrudur.
The problem is he never made the shift into politics. He remained a military manager.
Sorun şu ki o asla siyasete geçiş yapmadı, askeri yönetici olarak kaldı.
Hişam Kasım, yayıncı ve demokrasi aktivisti. Mübarek rejimine karşı.
He belongs to the military school of management. Plans for the country are to be made in the high command and must not be leaked, and there is no space for public participation.
Askeri yönetim tarzına inanıyor. Ülke için planlar en yüksek kademede yapılmalı ve dışarı sızmamalı.
That is exactly like the
Halkın katılımına yer yok. Tıpkı askerlerin savaş planını bilmedikleri gibi. Ne yapılacağının askerlere ancak hareket saatinden yarım saat önce bildirilmesi gerektiğine inanıyor. O bir asker, profesyonel bir asker.
Cumhurbaşkanı Sedat'ın öldürülmesinden 29 yıl sonra Hüsnü Mübarek Mısır'da olağanüstü hali hala sürdürüyor. Gerekçesi süren İslamcı tehdide karşı devleti korumak. Mısır'daki tek ciddi muhalefet hareketini oluşturan İslamcı muhalefet, yani Müslüman Kardeşler Örgütü resmen hala yasaklı.
Ancak Enver Sedat'ın katilleri yalnızca İslamcı olmakla kalmıyordu. Aynı zamanda ordudan gelmeydiler. Dolayısıyla Mübarek ordudaki İslamcı unsurları da temizlemek ve üst komuta kademesinde sadakati sağlamak zorundaydı. Kahire'nin külüstür taksilerinden biriyle başkentin doğusundaki Heliopolis'e uzanıyoruz. Subayların sahip olduğu ayrıcalıkları bu semtte açıkça görmek mümkün. Subaylara özel ordu evleri birbirini izliyor. Lokantaları, spor imkanları, hatta otelleri olan ordu evleri bunlar. Sıradan bir Mısırlı'nın büyük olasılıkla asla tadamayacağı konforlar. Mısır'da askerler kadar geniş imkanlı tesislere sahip başka bir meslek dalı yok.
In many ways, this is a very stable career to take.
Pek çok açıdan son derece güvenli bir kariyer bu.
Yeniden Hişam Kasım'a kulak veriyoruz.
You are guaranteed that you will not be unemployed and struggling with basics. You will get housing almost immediately after joining the army.
İşsiz kalmamayı, temel ihtiyaçlarınızı karşılarken zorlanmamayı garantiye almış oluyorsunuz. Orduya subay olarak katıldıktan neredeyse hemen sonra size lojman veriliyor. Sıradan bir erseniz size özel ordu evleri var. Büyük olasılıkla yakınınızda bir yerlerde her şeyi sudan ucuza bulabileceğiniz özel süpermarketleriniz var. Ve herhalde orduya yazıldıktan birkaç yıl sonra kendi arabanızı da alırsınız. Yani daha başından türlü imkanlar sunan bir kariyer bu.
Bu saydığımız ayrıcalıkların ötesinde bir şey daha var. Mübarek döneminde ordu iş dünyasında önemli bir güç haline geldi. Süpermarket raflarında sodadan zeytinyağına ve epey ünlü bir bal markasına kadar ordu yapımı pek çok ürün bulmak mümkün. Ordunun üretmediği bir mal yok gibi. Gıda ürünleri, buzdolapları, hatta hatta lokomotifler.
They may be much more discreet, but the army today is in a much better control situation.
Bugün ordu bunu daha temkinli yapıyor olabilir ama eskisine göre her şeyde çok daha fazla kontrole sahipler.
Semih Sawiris'e kulak veriyoruz şimdi de. Kendisi Mısır'ın en önde gelen iş adamlarından. Hangi alanda olursa olsun büyük yatırım yapabilmek için iş dünyasının kaymak tabakasının bile ordudan onay alması gerektiğini söylüyor.
They control the entire land and have to free any land for whatever purpose from the control that they have.
Tüm araziler onların kontrolünde. Benim de ne iş yapacaksam o iş için gereken araziyi bu kontrolden çıkarmam gerekiyor.
And they have.
Her yerde adamları var. Bu ülkede birkaç eski general ya da albayın yer almadığı hiçbir kurum yoktur. Bunlar bir şekilde orduya hala çok sadıktır ve onu rahatsız etmeyi düşünecek herkese karşı savunmaya geçmeye hazırdır.
Ordunun dev ekonomik gücünden memnun musunuz?
We're not happy, of course. You cannot be the judge and the player as well, and you cannot be using money that you didn't work for to compete with people who had to work their whole life.
Tabii ki değiliz. Hem hakem hem oyuncu olamazsın. Çalışıp çabalayarak elde etmediğin parayı hayatı boyunca çalışarak para kazanmış insanlarla yarışmak için kullanamazsın. Bu tür bir rekabet adil rekabet olmaz.
Bizler nihayetinde kapitalistiz ve fırsat eşitliğini severiz. Eğer hükümet özel sektörle rekabete giriyorsa orada fırsat eşitliği kalmaz.
İş adamı Semih Saviris. Sizin de tahmin edebileceğiniz gibi Mısır'da orduya ait fabrikaları ziyaret etmek son derece zor. Sivil ürünler üretenler bile çok gizli askeri sır muamelesi görüyor. Ziyaretleri bizzat Savunma Bakanı'nın onaylaması gerekiyor. BBC'nin de gereken izni alması haftalar sürdü. En ince ayrıntılarına dek planlanmış bir tur için Kahire'nin hemen dışındaki bir ordu motor fabrikasına uzanıyoruz.
ايه الاعلام الحمراء والصفراء والزرقاء دي يعني؟
Fabrikanın hemen önündeki bayraklar oradaki görevlilere sorup öğrendiğimize göre bizim için dikilmiş. Özel muamele. Duvarda dev bir tabela var. Helvan Dizel Motor Şirketi ve Askeri Üretim Ulusal Örgütü yazıyor bu tabelada. Diğer devlet daireleriyle karşılaştırıldığında müthiş temiz olduğu hemen göze çarpan bir mekana giriyoruz. Bizi gezdiren baş mühendis fabrikasının orduyla bağlantısı konusuna girmemeye özen gösteriyor.
This building for producing FL511 diesel engine.
FL511 model dizel motorları ürettiklerini ve normalde kar ettiklerini, hatta iyi kar ettiklerini söylüyor.
This is a selling room for all the product of the civilian production.
Sivil ürünleri sattıkları fabrika satış mağazasını da geziyoruz. Bir alışveriş merkezinden farkı yok. Beyaz eşyalar için ayrı bir bölüm var. Mobilyalar, televizyonlar, vantilatörler, klimalar, mutfak eşyaları için ayrı ayrı bölümler. Ve anladığım ya da bize söylendiği kadarıyla bu malların çoğu ordunun fabrikalarında yapılmış.
This is a refrigerator, oven, vision sets in the group is
Baş mühendis televizyonların 144. fabrikadan, vantilatörlerin 27. fabrikadan geldiğini anlatıyor. Peki piyasadaki diğer ürünlere göre fiyatları nasıl acaba? Daha mı ucuz?
less than at least 15 or 10% of the competition here.
Evet, rakiplerimize göre en az %10-15 daha ucuz.
You're selling at a reduced price compared to other products.
Siz daha ucuza satıyorsunuz ürünlerinizi ama bazı iş adamları ordunun onlarla rekabete girmesinin adil olmadığını söylüyor.
Question is, some of the Egyptian businessmen think that it is unfair that the army should compete with them, that the army should do only military things and not civilian products.
Ordu yalnızca askeri mallar üretsin, sivil değil diyorlar.
Question is, some of the Egyptian businessmen think that it is unfair because you have enormous...
Ordu neden sivil mallar üretiyor?
<laughs> No comment.
Yorum yok.
I mean, this should be left to private enterprise.
Yorum yok.
You are not understand me. We are not a factory belonging to the army.
Siz anlamıyorsunuz bizi.
I'm confused because the big sign outside says
Biz orduya ait değiliz.
Ama dışarıdaki tabelada koca harflerle Askeri Üretim Ulusal Örgütü yazıyor.
the National Organization for Military Production. And you said earlier that you're part of this, specializing in civilian production.
Siz de demin biz bunun sivil üretimde uzmanlaşan parçasıyız demiştiniz.
So when businessmen here in Egypt say it is unfair that the army should production.
Sorum şu aslında, ordunun üretime karışmasının doğru olmadığını söyleyen iş adamları
And you said earlier that you're part of this, especially civilian production.
Kim söyledi size bunu?
So when businessmen here in Egypt say it is
aslında çok üst düzey bir iş adamı.
O
unfair that the
Then you can ask this question to upper level, not me.
zaman bu soruyu üst kademelere soracaksınız, bana değil.
<laughs>
Ama üst kademeler medyaya konuşmuyor. Aslında oldukça şaşırtıcı bir tavır olarak görülebilir. Çünkü ordunun gelişmekte olan yoksul bir ülkeye yük olmak yerine toplumun kendine yeten, üretken bir parçası olmaya çalıştığını söyleseler onlara hak veren pek çok kişi olacaktır herhalde. Peki, ordu konuşmuyor ama onun hakkında konuşanların başına neler gelebiliyor? Bu konuyu da dizimizin ikinci bölümünde ele alacağız.
وعليه غضبوا ليوم الدين، غيرة وجرح وظلم يا دنيا غني في الأسواق.
BBC Türkçe'nin hazırladığı bu programı bilgisayarınızdaki kayıttan dinlediniz. Yayınlarımızla ilgili bilgilere bbcturkce.com'dan ulaşabilirsiniz.